Yani Murat'ın adamlığı, Murat'ın çalışmadığı, ya bunları e, konuşma artık. Bunları bir geçelim.
Evet ya artık.
Geç abi. Bak sen, bak hayır ben ben şimdi bak, ben S F B'ye şöyle kötü bir laf konuşmuyorum.
Kabak tadı verdi artık bu çocuğu eze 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 bir hal oldu bu.
Diyorum ki sen oturaklı yerinde sözünü sahibini bilen bir kişi olarak, bir esnaf olarak Karaman'da, bak Karaman'da diyorum, Karaman'ın adını anıyorum sana. Karaman'da herkes bilen bir kişi olarak, yani bu çocuğun adamlığıyla, işliğiyle Karaman'a gel abi çıkalım. Gel Esef Bey çıkalım Karaman'a. Sor beni. Murat'ı sor.
Tanımıyor mu sizi ayol, neyi soracak?
Ama şimdi kalkıyor diyor ki işte benim şöyle adamlık, adam çalışmaz. Bunlar artık yani çocuk konuşuyor artık. Bunları konuşmayalım. Bu çocuk şu lafları yapmayalım. Biz bu işin oluruna gidelim. Ha senin sebebin ne yani? Bu çocuğu burada niye ağla diyor. Abi bu çocuk bak dört beş ay önce kaçmış. Tamam geldiler. Biz yıkamadık mı? Yıkamadık bu çocukları. Yine geldi. Bak Karaman'a gitti. Çocuk yine geldi. Tekrar gitti yine geldi. Yani bu çocuk, bu çocuk Havanur Murat'ı sevmeseydi Karaman'da kalırdı.
Kalırdı.
Gelmezdi. Seni çok orada şey yapsaydı sen salmazdın. Kızım otur şuraya gitme derdim. Havanur da tamam baba ben gitmeyeceğim derdi. Sevmeseydi. Ama yine burada bak bunun yanında. E dün evlilik teklifi yaptı. O onun evet dedi. Yüzük takıldı. Sen daha neyin peşindeyiz? Sen demeyeyim ben de içine katayım. Beni de kötü yap kardeşim. Ben de kötü oluyor. Biz neyin amacındayız ya? Biz şu çocuklardan ne istiyoruz? Bana onu söyle.
Şimdi Nuriye Hanım, ne hissettin? Oğlunu da görüyorsun, gelin adayını da görüyorsun. Sevim Hanım diyor ki, ben dün o evlilik teklifinde takılan yüzüklerden sonra sinir krizi geçirdim diyor. Bir anne olarak.
Yok, bizde öyle bir şey olur mu? Ben sevindim şahsen yani. Ya seviyorlar birbirlerini. Birbirlerine de güvenecekler. Burada ben de katılıyorum. Nişan yapalım.
Yapalım diyorsun.
Evet, ben de katılıyorum.
Çivi çiviyi söker diyorsun.
Ben de öyle düşünüyorum yani.
Yani
Şimdi
Kız yüzük takıldı diye sinir krizi geçirmiş kadın.
yüzük nişanda oldu mu biraz daha
Nişan yapsak burada kadın kalp krizi geçirir.
yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ha.
ya ya bir şey olmaz.
Bir şey söyleyeyim mi Seda abla?
Allah'ın izniyle bir şey olmaz.
No.
<clears throat> Şimdi ben evlilik teklifini yaptım.
Hı.
Tamam mı? Güzelce yüzüğümüzü taktık.
E, ciddiyetlerini daha iyi anlarlar diye düşünüyorum yani
Ha.
Ha.
herkes.
Şöyle bir şey daha söyleyeyim. Şimdi e, peki onay istiyor. Oradan ailesinden hava <coughs> onay bekliyor.
Evet.
O zaman bu evlilik teklifini de onlara da sorabilirdi.
Kabul edeyim mi etmeyeyim mi? Yüzüğü takayım mı takmayayım mı diyerekten. İzin alaraktan taksaydı o zaman. Şimdi bir saniye.
Boncuk mu?
Tamam, nişana ona buna onay bekliyor. Evlilik teklifine de sorsaydı, danışsaydı. Ya anne baba kabul edeyim mi? Murat evliliğini teklif etti bana. Tek taş aldı, takayım mı takmayayım mı diye.
Tamam, bağlayın soruyu.
Nişan olur, nikah, nikaha kadar,
Bağlayın diyor, soracağım diyor.
Ha <clears throat> ben
düğüne kadar bir şeyler olur bir şekilde yani.
Ne dedin? Bir dakika Nurhan. Nuriye Hanım ne dedin hayatım?
Yani nişanı yaparız, düğün nikaha kadar bir şeyler azar, bir sonuç bir elde edilir yani, olur yani.
Bence de yapalım Havva Nur. Nuriye Hanım doğru bir şey söylüyor. Diyor ki, diyor ki Nuriye Hanım, eğer diyor nişan burada olursa ciddiyetinizi anlarlar diyor.
Yani. Yani ya ciddi olduklarını hissederler yani bu
Yani.
Değil mi?
çocuklar.
Ya biz şimdi biz ne yaparsak yapalım.
kararlarının arkasında durduklarını anlarlar yani.
Yani bir adım atmış olurlar bence.
Ne diyorsun Boncuğum? Boncuk. Ne diyorsun bebeğim?
Ben babamı hiç sayamam.
Ben babamı hiçe sayamam.
Onay olmadan nişan falan yaptıramam.
Onay verirse. Ama nikah için onay bekliyoruz. Nişanı yapabiliriz ya.
Nişan için değil, bak nikah için onay
Yani nişana, nişana onaylık bir durum
Nişan.
bekleyelim. Adamdan onay alacağız.
yok yani.
Mecbur almak zorundayız.
Ha nikaha tamam.
Değil mi?
Yani biz hiçbir zaman, yani biz S F B'yi de Sevim Hanım'ı da ben şurada ezmiyorum bak. Yanlış anlaşılmasın.
Hiç yapmadınız hiç.
Bak ha hiçbir zaman da söylemem de, ezdirmem de, ezmem de.
Evet.
Ama bana şu yapılan hareket yanlış. Yanlış. Karaman adına bak. Karaman'da diyorum bak. Karaman adına bana şu hareket yanlış. Çünkü Allah'ım bin şükürler. Bak hepsine de Allah razı olsun. Dün belediye başkanımız aramış beni. Eyüp Aslan Bey, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olsun.
Buradan da bol selam söylüyorum. Yani e, beni herkes orada bu çocukları Eyüp
Eyüp Aslan dediniz değil mi?
Eyüp Aslan.
Eyüp Aslan başkanımıza bizden de selam olsun.
Aslan. Evet.
Teşekkür ederiz.
Özellikle size de selamı var. Seda Hanım'a bol selam söylediğim mesaj yazmış.
Sağ olsun. Sağ olsun.
Yani ben S F P'ye şöyle demiyorum, böyle demiyorum, kötü demiyorum ama ha şurada bir adım atarsak belki bizim ciddiyetimizi, yani bizim derken bu çocukların ciddiyetini anlar. Nişan, nişandan yani yüzükten nişandan bir şey olmaz.
Şimdi e, bakıyoruz ki gerçekten geri adım atılmıyor. Biz kendimiz inisiyatifimizi kullanıyoruz. Ya gidiyorlar ayrılıp ya Beran'la Akile gibi nikah masasına oturacaklar artık. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne kadar daha burada bekleteceğim ben bu çocukları? Nurhan Hanım onay vermiyor. Ama çocuklar buradalar.
Ben her şeyine kefilim onların ben.
Akile'nin bir yavrusu var.
Allah'a çok şükür hepsine kefilim ben.
Neticede, neticede evlendirip göndereceğiz. Göndereceğiz. E şimdi bari gelen aynen gelen gidiyor, gelen gidiyor.
Gelen gelen gidiyor, gelen gidiyor, gelen.
Bu Murat'ın gözyaşı dinmedi. Havva Nur'un gözyaşı hiç dinmedi. O kadar annesine babasına düşkün ki bir onay istiyor ya. Bir onay.
Bence nişanın onaylık bir durumu yok.
Bence de yok.
Yok yani Seda abla.
Bence Havvanur yapalım.
Ha nikah olsa eyvallah saygı duyarım. Nikah için onayı beklerim.
İstemiyorum diyor. Konuşun aranızda.
Ha.
Bak hayır diyor. Konuşun.
Ben ya ben konuşamam. Ha, konuşmam. Ben dünden beri konuşmuyorum ben.
Nuriyeciğim sence ne yapmalıyız? Peki.
Konuşma zaten.
Sen bir büyük olarak ne yapmalıyız?
Ya ben işte büyük olarak diyorum biz, biz gene bunların yanındayız. Nişanı yapalım diyorum.
Bu sefer de babam kalkacak diyecek.
Ondan
Onay almadan nişan yaptılar. Ne halleri varsa görsünler diyecek.
E bu sefer ya tamam senin ailen <clears throat> senin ailen yüzük takmasınlar diyor. E benim annem babam çıktı geldi gene. Dün annemle babamı ortada bıraktın gittin. Senin için geldiler. Çarşıya senin için çıktılar.
Nerede bıraktın gittin yine?
Çarşıda ortada bıraktı gitti.
yani nişan olursa ortalık biraz daha belki değişik olur yani. Bilmiyorum, öyle düşünüyorum yani.
Ben daha ne yapayım Seda abla?
Ha sonra tabii
Yapma.
Ben bir şeyler olması için uğraşıyorum. Bak bir şeyler olması için uğraşıyorum. Ha benim annem şimdi geldi.
Annen de uğraşıyor, baban da uğraşıyor oğlum.
Oğlum bir dakika oğlum bak diyorum işte. Ha biz burada bu çocukları yapalım. Ha ileriki zamanda olur olmaz. Ondan sonra kendileri bileceği iş onlar. Biz yani
nikah, düğüne onay tabii, onay alın ona.
ona olacak. Ha onay da olacak. Buyursun gelsin buraya da gelsin.
Yani tabii.
Yani telefonla bağlansın. Ha o tamam ona bir şey diyemeyiz. Ama dediğimiz gibi nişan olursa bir adım atılırsa ha benim de burada oturmam o zaman ayıp diyebilir. Orada beton niye oturuyorsun sen? Bu çocukların nişanı yapılmış, yüzüğü takmışsın, sen hala orada lak lak ediyorsun diye. O zaman haklı.
O zaman siz diyorsunuz ki biz buradayken şu nişanı yapalım.
Nişanı yapalım, yüzüğünü takalım.
Evet.
Bence de yapalım.
Ha tabii karar konuşsunlar. Ha ben yine diyorum bak kızım, ondan hiçbir şey olmaz.
Bir güzel bir nişan yapalım.
Ama Havvanur diyor ki babam onay vermeden nişan da yapmam.
Baban yani o şekilde de bu şekilde de onay vermiyor zaten.
Düşünsün ona göre, kendi karar versin yani.
Ya hiçbir şekilde vermiyor zaten. Ben ne yapacağım ben? Bir sene burada bekleyeceğim ben.
Tamam, onay vermesi için ne yapmam lazım? Ha dedi ki ev yapılacak, şu yapılacak, bu yapılacak.
Heh, güzel. Bence buradan siz Kemal Bey, Esef Bey'e seslenin. Yani ne yapmamı istiyorsan onu yapayım deyin.
Yani onu söyledim. Esef Bey, yani ne yapmam lazım? Bak Karaman'ın adını anıyorum sana. Karaman'la komple yanına mı gelelim? Karaman şu anda Seda Hanım, senin ve benim ardımda şu anda Karaman. Karaman'ın hepsinin sana selamı var.
Allah razı olsun. Bütün Karaman'a buradan.
Bütün
Oh,
Herkes bak.
Türkiye'nin bak, bütün Türkiye'nin
sarılıyorum size, sarılıyorum. Kucaklıyorum sizi. Sağ olun.
Allah'a çok şükür yani hepsinden Allah bin kere razı olsun. Bütün Türkiye'nin dört bir tarafından bana telefon ve mesajlar var.
Evet, destekliyorlar.
Bu çocuklar için.
Maşallah.
Çok destek yani çocuklar için.
Maşallah.
Hepsine ayrı ayrı hepsine selam ediyorum.
Peki ne yapacağız?
Havva Nur, sen söyle şöyle yapalım de yavrum, ne yapacağız? Burada takıldık kaldık.
Yani
Bekleyeceksiniz. Ama beklemek de çözüm değil.
takılmayacağız.
Çünkü Esef Bey dedi ki, dedi ki sürünene kadar oturun orada dedi.
Yani çözüm değil beklemek. Ee, yani şunu da söylüyorum, bir baba bu şekilde konuşmaması lazım. Ben kendi açımdan söylüyorum.
Ya bir an önce her şey olsa
Bir baba bir evladına bu şekilde ben kendi açımdan diyemem yani.
bunlar da işine gücüne bakar.
Yılmaz Bey diyebilir misiniz böyle bir şey?
Herkes yolunu çizer.
Efendim?
İsteklerini söyledi.
Evet.
Evi değiştirin, iğneden ipliğe yapın. Başka ben düşünemiyorum ne istediğini yani.
Yani ben de aynısını düşünüyorum. Ben de düşünemiyorum yani.
Evet.
Esef Bey'in isteği bu.
Evet, isteği bu yani.
Ya
Bunları yapın.
Esef Bey'in isteği o ama Havva Nur'un annesi Sevim Hanım aslında istemiyor.
İstemiyor. Bak.
Ama
İstemiyor.
Ha.
Hayatım unuttunuz mu?
av
eşya sorun değil Yılmaz Bey.
Değil.
Eşya sorun değil.
Değil diyor.
Eşyayı biz eşya sorun.
Eşya meşya sorun değil.
Ha Esef Bey diyor ki
Eşya da hazır.
Konuyu söylüyorum.
bir saniye hanım.
Sevim Hanım diyor ki, Seda Sayan kızımı geri göndersin. Biraz önceki sözleri hatırlatıyorum. Ve Sevim Hanım diyor ki, Havva Nur'un annesi, ben masaya yumruğumu vurdum mu o yumruğu Esef Bey bile kaldıramaz. Öyle midir gerçekten? Nuriye sende de bu tavır var. Yani yumruğu masaya vurdun mu ama sen dayanamıyorsun.
Ya tabii orası öyle de ama ben ben yufka yürekliyim çok yani.
Ya şimdi şöyle Seda Hanım, ha demiş ki Sevim Hanım yumruğu vurdum mu Esef Bey bile kaldıramaz. O kendi özeline girer. Ona biz karışamayız.
Yani tabii.
Bizim bir laf söylemeye de hakkımız yok. O kendi aralarında, karı koca aralarında bir mevzu. Onu yani konuşması da bile değil, biz konuşamayız o lafın üzerine bir şey. O kendi aralarında.
E bununla biz de oturuyoruz bazen konuşuyoruz.
Ama bu konuyla ilgili
Nasıl yaparız? Şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak? E bu işin sonu nasıl olur?
Ben iki aydır konuşuyoruz biz, biz hanımla.
E biz de oturuyoruz, konuşuyoruz. Bazen tartışıyoruz. Ben sinirleniyorum, bu çıkıp gidiyor, bir dolaşıp geliyor. Oluyor yani aramızda.
Ya bu çocuklar için biz iki aydır konuşuyoruz her şeyimizi.
Yani. Ha biz kendi aramızda kavga bizle ilgili değil bak tartışma. Bunlar için yani, bunlar için tartışıyoruz biz de aramızda çok. Şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak oluyor bazen.
Murat hakkında bildiğim şeyleri açıklamıyorum. Esef Bey izin vermiyor. Yine de baban sana dayanamıyor belli.
Murat hakkındaki şeyi ben açıklarım. Ben açıklarım.
Ne bu? Ne o?
Anlattı, anne anlat desinler ben anlatıvereyim.
Ne, ben de anlatırım.
Yani
Zaten Havanur da biliyor.
Ben kimden ne çekineceğim ya? Ben kalkıp da kalkıp da ben Sevim, Sevim abladan da Sevim abladan da çekinmem. Allah'a şükür benim alnım dik.
Bu zaten bu neyse bu çıkar ortaya.
Yani Sevmen onu diyor.
ya şimdi
Benim başım da dik, alnım da açık benim.
Havva Nur'un annesi Sevim Hanım dedi ki, Murat hakkında bildiğim şeyleri açıklamıyorum.
Geçer şuraya anlatırım ben.
Esef Bey izin vermiyor. Ama zamanı gelince açıklayacağım. Oradaki herkes ve izleyen herkes, tüm Türkiye şok olacak.
tam o zaman o zaman tüm Türkiye şok olacaksa o günü bekleyeceğiz.
Şok olacak bir şey yok ki yani.
Şok olacak Allah'a çok şükür.
Yani
Havanur kızım.
Ne yok?
Bekleyelim. Şok olacakmışız ya.
Havanur.
Bakalım bekleyelim.
Bak Seda Hanım sizin huzurunuzda soruyorum. Havanur. Sen Murat'la kaç senedir konuşuyorsun ha?
İki.
He?
İki.
İki senedir konuşuyorsun. İki senedir. Bir yanlış oldu mu? Açık konuş.
Olmadı.
Ve bir
Sesli konuş yani. Sesin çıksın biraz yani.
bir hatası oldu mu? Veyahut da başkasıyla konuştu mu? Başka bir kızın yanına mı gitti? Vardı mı?
Yapmaz.
Var mı öyle bir şey?
Yapmaz o.
Ve iki senedir diyor. İki sene önce ben diyorum ki Murat istersen şu kızla konuşmuş, bu kızla kaçmış, bu kızla gitmiş.
Havva Nur'u çok seviyor.
O bu ilgilenmez.
her gençlik herkesin hayatı.
Gençlikte hepsi olmuş. Ben dört defa evlendim, beş defa boşandım. Hadi inanın.
Kimsenin öncesi kimseyi ilgilendirmemeli.
Yani bekar iken, bekar iken dört defa evlendim, beş defa boşandım.
Yani.
Kim ilgilendirir?
Kim ilgilendirir canım?
Kimi ilgilendirir?
Ya onu demek ki istemiştir
Tabii ki.
Var mıymış üstünde Murat'ın nikah?
yani. Başka bir
Var mıymış bir evlendiği?
Yok.
Yani buraları mı söylüyorum?
Baksın. Sicilime baksınlar.
Veyahut da Murat, yani şunu söylüyorum. Bir e, ya kaba olmuş. Karakoldan mı getirmişler?
Tövbe tövbe, hiç yok öyle çocuğum.
Savcılıktan mı getirmişler? Adam mı öldürmüş?
ha öyle öyle şeyleri yok zaten.
Biriyle kavga mı etmiş?
Yani.
Bak her şeyden önce tek bir kez bir arkadaşıyla kavga mı etmiş? Bana onu söylesinler. Olmadı. Yok.
Ben Karaman'a gittim. Ben Karaman'a şu yakın zamanda gittiğimizde Havanur'da vardı, Beran'da vardı, Akile'de vardı.
Evet.
Ben Karaman'a girdim. Benim telefonum bir dakika susmadı. Neredesin, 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 neredesin? Yani geldiğimi duyuyorlar. Neredesin, bir yemek yiyelim, çay içelim.
Seviyorlar seni.
Benim şu an Karaman'da Allah'a şükür hep çok
Biliyorum.
Benim evimde kalmadı çocuklar.
sevenim var.
Geldi oraya evime gel kalmadılar. Aha Akile. Arkadaşı salmadı. Arkadaşlarında yattı kalktı.